Çok kıymetli Mahmutlulu hemşerilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Yüzümüze üflüyor Karadeniz rüzgarı. İçimiz ferah ama kıpır kıpır heyecan içinde varıyoruz varmamız gereken yere. Fatih Sultan Mehmet'in diyarındayız. Vakfıkebir'e vardık. Oradan da Mahmutlu Mahallesi'ne ulaştık. Vakfıkebir, kuruluş tarihi kesin olarak bilinmeyen ancak oldukça tarihi bir ilçe. on beşinci yüzyılda Fatih Sultan Mehmet'in Trabzon Rum İmparatorluğu'nu yıkmasıyla Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırları arasına katılmış olan harika bir yer. Şu anda Vakfıkebir'in yemyeşil mahallelerinden biri olan Mahmutlu'yu selamlıyoruz. Mahmutlu, eski adıyla Ağafa. Trabzon'a elli altı kilometre, Vakfıkebir ilçe merkezine ise on bir kilometre uzaklıkta. Mahmutlu'da halkın geçim kaynağı ağırlıklı olarak fındık ve çay. Bahçelerde yetiştirilen sebze ve meyveler günlük ihtiyacı karşılıyor. Burada toprak bereketli. Çalışkan insanların emeklerinin karşılığını veriyor.
Zaten toprağın bir adı da vefa. Çeşit çeşit sebze, meyve, renk renk çiçek. Yeter ki toprağa bir adım at, o sana on adım geliyor. Karadeniz'de fındıkta verimin değişken olduğunu öğreniyoruz. Bazen verim veriyor ama bazen beklenildiği kadar değil. O zaman bilgileri ilk ağızdan alalım ve ayağımızın tozuyla Mahmutlu muhtarımız Bilal Furuncu Bey'in yanına varalım. Muhtarım merhaba, bize mahallenizi tanıtır mısınız rica etsek?
Altı mahalleden oluşan köyümüz var. Mahallelerimiz e, Merkez Cami Mahallesi, Makriyaz Mahallesi, Bülbüller Mahallesi, Yeni Mahalle, Geraşa Mahallesi'nden oluşan bir köyümüz var. Köyümüzün nüfusu üç yüz yetmiş, yüz elli iki hanemiz var, altmış sekiz oturanımız var. Örneğin yaz aylarında nüfusumuz çoğalıyor. Yani hane olarak yüz elli iki hanemiz var ama sürekli oturan hane sayımız altmış sekiz. Yaz kış oturan hane sayısı. Yazın yoğunlaşıyoruz, hem nüfusumuz artıyor hem evlerin tümü doluyor. Köyümüzün gelir kaynakları genelde çay fındıkla ilgili olduğu için yazın yoğunluk bundan dolayı kaynaklanıyor. Ee, güzel de oluyor. En azından buradan çeşitli illere giden insanları, komşularımızı, arkadaşlarımızı ve dostlarımızı yazın bu aylarda görmüş oluyoruz. Hem onlar bizi ziyaret ediyor, hem biz onları ziyaret ediyoruz. Bu vesileyle de bir kaynaşma oluyor. Göçler genelde ağırlıklı İstanbul Ümraniye bölgesinde. Vakfıkebir merkeze yaklaşık on kilometre uzaklıktayız. Vakfıkebir'den köye gelişimiz yaklaşık on on beş dakika, azami yirmi dakika olmaz zaten. Yakın zaten, sahile yakınız. iki bin on dokuz yılı Mart ayında halkımız bize görev vermiştir. Bu görevi devraldık. Allah'ın izniyle sonuna kadar yürüteceğiz. Durmak yok, yola devam anlamıyla bu hizmete devam ediyoruz.
Muhtarımızı bu kadarla bırakmayacağız. Sohbetimize biraz sonra devam edeceğiz. Bakın lahana topluyor Karadeniz'in çalışkan kadını. Akşama evde ne var dersiniz? Karalahana sarması ya da karalahana yemeği? Hmm, ne olursa olsun fark etmez. Harika olacağı kesin. Bahçedeki sohbetin tadına da doyum olmuyor değil mi ablalar? Bülbüller Mahallesi'nin üzerinde bülbül misali uçmaya ne dersiniz? Çok güzel.
Çay bahçesi görmüş, hatta çay toplamış olanlar için çok tanıdık görüntüler bunlar değil mi? Hiç çay bahçesi görmemiş olanlar içinse harika ve cezbedici. Emekli bir öğretmenimizle sohbet edelim şimdi. Kendisi otuz iki yıl icra etmiş mesleğini. Mustafa Çolak, altmış altı yaşında, beş çocuk sahibi. Mahmutlu'da doğmuş. Bakalım mahallesi hakkında, çocukluğu hakkında söyleyeceği neler var bize.
Çocukluğumuz genelde bizim oyunla geçti. Bir evi, bir, o, bir evin tek çocuğum olduğu için ablalarım vardı. Onlar çalışıyordu, ben geziyordum. Yani rahat yaşadım. Çelik çomak, ondan sonra top oyunu, derelerde yüzme ve bir de bir zivori vardı. Mittireğin tepesini bir ağaç geçirip onun bir tarafında birisi, öbüründe öbürüsü bu şekilde. Karada yaylalara çıkıp top oynama. Trabzonspor maçlarına gitme. Çocukluğum okul, genelde okulla geçti. İlkokulu Çavuşluk Mahallesi'nde okuduk. Bizim köyde okulu yoktu. Ben ilkokulu orada bitirdim. Ondan sonra bizim köyümüzde okul yapıldı. İlkokul, ilk öğretim bitirdikten sonra Vakfıkebir Ortaokulu'nda, ondan sonra Trabzon Öğretmen Okulu'na, daha sonra da Köreve öğretmenliğim, otuz iki yıl öğretmenlik yaptım. Onlar bu şeyi iyi kullansınlar. Kendilerini köyümüze iyi baksınlar. Bundan sonra köyümüzün geleceği onlara emanet. Bizden daha çok iş yapmaya çalışsınlar. Biz de onlara destek olalım. Daha ziyade okullarını bitirsinler yani. Yüksek bir yerlere gitsinler, köyümüzü temsil etsinler. Bunu istiyoruz. Başka diyeceğimiz bir şey yok.
Bu görmüş olduğunuz armut ağacı tam yüz elli senelik ve her sene meyve veriyor. yüz elli yıldır insanları ve hayvanları, hatta yerde çürüyen meyveleriyle de toprağı besliyor, bıkmadan, usanmadan. Doğadan alacağımız çok ders var. Sırada Cami Mahallesi var. Yine kuş bakışı bakalım bu güzel mahalleye de.
Ekili biçili topraklar, seyrek seyrek dizilmiş evler ve göz alabildiğine yeşil. Şimdi Ali abimize merhaba diyelim mi? seksen yaşında, Mahmutlu'da doğup büyümüş. on beş yaşında evlenmiş Ali abimiz. yedi çocuk sahibi. Aman abicim on beş yaş mı? Çocukmuşsun daha. Fransa'ya da gitmiş, Arabistan'a da gitmiş abimiz çalışmaya. Buyur, seni dinliyoruz Ali abi. Nasıldı eski zamanlar?
İlkokulu e, Çavuşlu Mahallesi'nin ilkokulunda bitirdim, beşinci sınıf. Başka okula babam beni getirdi ama oğlu yoktu başka. Okutamadı beni o zaman. Mecbur kaldık yani babamla çalışmaya yani, çalışma işinde. Yok canım, elektrik ne, kara kandil yakardık, böyle bir kaz kandili yanardı. Ee, okula giderdik, biz hep kaz kandilinden okurduk. Akşam da e, her öğretmen bize verdiği dersi otuz sayfa yazardık biz. Alfabeyi böyle dipten başa kadar ezber bilirdik, ezber yazardık biz. Ya eskiden böyle bizim diyelim ki geçimimizde bir sorunumuz vardı ama şimdi her şey kolaylaştı. Yollar, mollar, herkesin arabası oldu. O zaman nereye gidersek yürüme giderdik yani. Ee, arkamızda, sırtımızda yükümüz öyle giderdik. Ya bu köyümüzde yukarı, tereden yukarı geldik, hep avra dik bir yol geldim buraya yukarı. Arkamızda da sırtımızda yok, pazara giderdik. Millet hep böyle kademe kademe oduma yerleri vardı. Dinlenirdi, öyle gelirdi. E, Vakfıkebir'e giderdi, millet çarık giyerdi o zaman. E, ayakkabı yok, o da buradan Vakfıkebir'e kadar yürüme giderdi. Çıplak ayağı çarşıya girmeden e, şeyi giyerdiler. Çarıklarını giyerdiler ki yıpranmasın diye. Yıpranan çarıkların altında sirim verirdiler şöyle. O, o günleri de yaşadık biz mesela. Ama şimdi her şey bol, Allah'a çok şükür. Gençlere söyleyeceğim, yani eskiden öyle kıtlık şeyler vardı, şimdi bol bol, Allah'a çok şükür. Herkesin cebinde de parası var. Mesela gideceği yere de mesela arabayla gidip geliyor. Bizim gibi yürüme gitmezler ki. At da vardı, herkesin evinde bir böyle araba hesabından birer tane at eşekleri vardı. Odun yükler gider pazarda satar gelirdi adamlar. Biz o, o günleri de gördük mesela. Şair gider, alı giderdiler sırtlarında Vakfıkebir'e burada sabahlı giderdiler. Satardılar. E, evinin kumanyasını alırdılar. Şimdi öyle değil. Şimdi herkes Allah'a şükür çocuklar da gençler de hep okuyorlar. Tahsil işe giriyorlar. Evlerini rahat geçindiriyorlar. Yani onlara da e, başarılar dilerim yani. İyi çalışmalar dilerim yani.
Evet, gördüğünüz gibi burada çocuklar da çok mutlu. Yemyeşil bir ormanla sarmalanmışlar.
Tenha yollarda özgürce korkmadan koşuşturabiliyorlar. Hayvanlara dokunabiliyor, dalından meyve yiyebiliyorlar. Karadeniz'in toprağı verimli dedik ama buranın suları da bereketli. Her yerden su fışkırıyor. Biz maşallah diyelim önce. Nasıl da akıyor değirmenin yanındaki su? Bu ses çekti bizi kendisine. Burası Mahmutlu Değirmeni. Köprünün hemen altında. Nasıl güzel bir görüntü bu. Değirmenin bin dokuz yüz onlu yıllarda yapıldığı tahmin ediliyor. Yol çalışmasından sonra şu anda bulunduğu yere taşınmış. Değirmen şu an hala çalışacak durumda. Ancak ne yazık ki pek talep yokmuş kendisine bugünlerde. Üzüldük doğrusu. Su demişken suyla devam edelim ve bin dokuz yüz kırk beş yılında yapılmış bir çeşmeyi ziyaret edelim. Cemile Mısır hayratı olan çeşmeyi görüyoruz. bin dokuz yüz kırk beşten bugüne hayır akıyor çeşmenin musluğundan. Köylü pazara gidip gelirken burada oturup yer içer ve yoluna devam edermiş eski zamanlarda. Nasıl da güzel akıyor su. Çeşme iki katlı. Üst katı ise mescit olarak inşa edilmiş. Hala hizmet veriyor bu mescit. Gördüğümüz bu bina eski okul binası. yirmi yıldan bu yana kapalıymış okul. Ne oyunlar oynandı bu bahçede. Okulun öğrencileri şimdi ne yapıyorlar kim bilir? Yoksa var mı içinizde burada okumuş olanınız? Muhtarımız Bilal Bey, merkezi İstanbul Ümraniye'de bulunan Mahmutlu Köyü Yardımlaşma Derneği hakkında da bilgi veriyor bize.
Derneğimiz İstanbul Ümraniye merkezli kurulmuştur. iki bin on yedi yılında derneğimiz kurulmuştur. Derneğimizin kurulmuş amacı e, gurbetteki olan insanları bir araya toplayıp kaynaştırmaktır. E, büyüklerimiz bunu bir araya gelerek kararını aldı ve derneğimizi iki bin on yedi yılında kurdular. Ve derneğimiz en kısa zamanda amacına da ulaşmıştır. Derneğimiz de bize, köyümüze, halkımıza gereken desteği vermektedir. Vermeye de devam ediyor. Hem dernek başkanımıza buradan sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum. Ee, desteklerinin devamını diliyorum.
Bu belgeseli bize sunan Ümraniye Belediye Başkanımıza, İsmet Yıldırım'a kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ee, bize bu imkanı verdi. Çok sağ olsun, teşekkür ederim. İnşallah yerinde Ümraniye'de onu ziyaret etme fırsatını bulduğumuzda ilk ziyaretimizi yapacağız. Kendisine şifayen teşekkürlerimizi sunacağız. Bu e, hizmetlerin devamını diliyorum. Allah kolaylık versin. Sizlere de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun.
Biz de size teşekkür ederiz muhtarım, misafirperverliğiniz için. Sizi İstanbul'a bekleriz. Evet, yola devam. Burası Keraşa Mahallesi. Çok huzurlu görünüyor. Şehirlerimizin sıra sıra dizilmiş beton binaları da yok, sıkış pıkış arabalar, kornalar da yok burada. Aradığınız sessizlik ve huzur mu? O zaman tam yerine geldiniz. Mahmutlu'nun mezrasına bakıyoruz şu anda. İleride Karadeniz de göründü. Ne mutlu olduk. Bu toprak yollarda ilerlesek ve varsak denize, dalgaları seyretsek. Yolumuzun üzerinde rastladık yeşilin koynuna sığınmış bu eve. Sanki saklambaç oynuyor. Yeşilin arkasına saklanmış. <laughs> Ama yarısı açıkta kalmış. Gördük, ebeledik. Ebe! Taştan bir ev bu. Nasıl da güzel bir yere kondurulmuş. Bugünlerde yalnız kalmayı tercih etmiş sanki. Duvarlarına dokunuyoruz. Kim bilir kaç çocuk dokundu bu taşlara şimdi bizim dokunduğumuz gibi. Bu hüzünlü düşüncelerden hemen sıyrılıyoruz çünkü şu an orta mahalleye vardık. Kuş bakışının tadını çıkaralım o zaman. Peki kimler orta mahalleli? Mahallenin camisi olan Mahmutlu Mahallesi Camii'ndeyiz. Cami oldukça büyük görünüyor değil mi? Bembeyaz. Bahçesinde bir de şadırvanı var. Ve caminin yanında da mahallenin mezarlığı. Mahmutlu Mahallesi'nin kurucularının Mahmut Genç'le oğlu Hacı Tufan Genç olduğunu öğrenince onların mezarlarını da ziyaret edelim istedik. Burası ise, evet bilenler bildi bile, Üst Mevki Küme Evleri Mahallesi.
Burada adım atacak yer yok. Neyden? Yeşilden tabii. Bir ara yere inip şu fasulye sırıklarından turşuluk fasulye toplayalım. Yeni mahalle nerede kaldı diye heyecanla bekleyenler. Buyurun. Gerçekten çok güzel. Dağların tepelerinde birkaç ev. Gerisi ise ormandan bir deniz. Çok yeşil bir gündü yine, ağaç tadında ve çok şırıl şırıl bir gündü. İç huzurunda, su kıvamında. Çok mutlu olduk biz. Hem sohbet ettik hem dalından meyve yedik. Şifalandık, dönüyoruz. Hoşça kal Mahmutlu.